Merhaba arkadaşlar, set elli altı birinci soru. A B C üçgen A H uzunluğu H B uzunluğuna eşit verilmiş. B C on üç santimetre, D C dokuz santimetre, D H x santimetre olduğuna göre x kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar bakın, bir üçgende açıortay aynı zamanda kenar ortay olduysa, yani açıortay aynı zamanda kenar ortay olduysa yüksekliği de çağırıyordu değil mi? Yani yaktı. Dolayısıyla bu üçgen nasıl üçgendir? İkizkenar üçgendir. Yani C B kenarıyla C A kenarı birbirine eşittir. C B on üç ise C A da on üç olmalı. E C D dokuz ise şuraya kaç kaldı arkadaşlar? dört birim kaldı. Bakın C H A üçgenine baktığımda dikten dik var. Dikten diki gördüğümde hemen Öklit amcayı çağırıyordu. Ne diyordu? Yüksekliğin karesi eşittir tabanların çarpımıydı arkadaşlar. X kare otuz altı ise buradan x ne gelir? altı gelir. D şıkkı doğru cevabımız olur. İkinci soru. A B C bir üçgen D E uzunluğu dokuz santimetre, E C uzunluğu on iki santimetre verilmiş. Diklikleri göstermiş arkadaşlar. Çevre A B C kaç santimetredir diye soruluyor. Bakın A B C üçgenine baktığımda açıortay aynı zamanda yükseklik olmuş. Yükseklik aynı zamanda açıortaysa kenar ortayı da çağıracaktı arkadaşlar. Dolayısıyla şurası bakın C E doğru parçası kenar ortaydır. Ve bu üçgen nedir arkadaşlar? İkizkenar üçgendir. Şimdi E C uzunluğu neresi? Bakıyorum E C on iki birimmiş. Şimdi on iki ise bakın şurada D A B üçgenine bakıyorum. Hipotenüse inen kenar ortay var. Dolayısıyla burada muhteşem üçlü vardı arkadaşlar. Dikkat ediyoruz buraya. Şimdi o zaman muhteşem üçlü varsa D E uzunluğu dokuz birimse A E de dokuz birimdir. E B de nedir? dokuz birimdir. C E B üçgenine baktığımda bu bir ne? Dik üçgen. Bakın şurası on iki birim. Şurası dokuz birim. Nereyi bulacağız? Şurayı hipotenüsü bulmamız lazım. E, üçün üç katı arkadaşlar. Bakın on iki, dördün üç katı. O zaman hipotenüs de beşin üç katından on beş birim olmalı. E, bu üçgen ikizkenar üçgende o zaman şu kolda yani C A uzunluğu da ne olmalı? on beş birim olmalı. Çevreyi hesaplayabilirim artık. on beş artı on beş artı dokuz artı dokuzdan ne yaptı? otuz, kırk sekiz birim ya da kırk sekiz santimetre. Doğru cevabımız oldu C şıkkı arkadaşlar. Üçüncü soru. Şekil birde görseli verilen üçgen evi tasarlayan bir mimar, şekil ikide önden görünümü verilen evin C H ve F P simetri eksenlerini çizerek sağ ve sol taraflarında ne kadar boşluk kalacağını hesaplamak istemektedir. Ölçüm yapan mimar sağ tarafta H P eşittir E B eşittir üç metre. Şimdi H P üçmüş, E B de üçmüş yazdık.
Sol tarafı ise D A eşittir X metre olarak hesaplamıştır. Şurası da X'miş. Buna göre bu mimarın bulduğu X uzunluğu kaç metredir diye sormuş. Arkadaşlar bakın şu F P simetri ekseni ise ben şuraya A dersem simetri ekseni olduğu için P E uzunluğu P D uzunluğuna eşit olmalı. Eğer P E uzunluğu A birimse P D de tamamı A birim olmalı. O zaman D H'ye ne kalır arkadaşlar? Bakın üç birimi bura aldıysa A eksi üç birim kalmalı. Şimdi aynı şekilde C H de A B C üçgeninin simetri ekseni olduğuna göre A H uzunluğu H B uzunluğuna ne olmalı? Eşit olmalı. Bakın A H yazıyorum. X artı A eksi üç eşitmiş üç artı A artı üçe, yani H B uzunluğuna. A'lar gitti. Eksi üçü karşıya attım. X eşittir dokuz geldi arkadaşlar. C şıkkı doğru cevabım oldu.